Eskimolar adına iglo denen buzdan evler yaparlar. Bu evlerin yalıtımı çok önemlidir. Ana yapıyı oluşturan buz bloklarının arası karla sıvanarak tıkanır. İyi bir iglonun kapısı da yer üstünde olamaz. İçeri girip çıkarken kapının açılıp kapanması, içerideki sıcak havanın dışarı kaçmasına, soğuk havanın içeri dolmasına neden olur. Bundan dolayı buzdan bir ev yapılırken önce geçici bir kapı yapılır ve evden içeri girilir. Asıl kapı evin altındaki kar kazılarak yer altından geçirilen kapıdır. Bu sayede buz evin yalıtımı tamamlanır. Buzdan ev elbette ki bizim ölçülerimizde sıcacık değilse de ortalama on derecede sabittir. Kardan evlerin duvarları yine kardan yapılan kalıplarla örülmüştür. Bu kalıplar kar tanecikleri ve bu taneciklerin arasında bulunan hava dolu gözeneklerden meydana gelir. Öyle ki kar kalıplarının yapısının büyük bir kısmının hava dolu gözeneklerden meydana geldiğini söyleyebiliriz. Durgun havanın ısı iletimi katı maddelerin ısı iletiminden daha düşüktür. Bu şekilde gözenekli yapıya sahip cisimlerin ısı iletimlerinin zayıf olması beklenir. Kışın giydiğimiz yünlü elbiselerimiz, binalarda kullanılan kiremitler ve yalıtım malzemeleri bu tür gözenekli yapılara örnek verilebilir. Dışarıdan içeriye ve içeriden dışarıya ısı geçişini zorlayan bu sistem sayesinde kardan evlerde yakılan küçük bir ateş bile dışarıdaki dondurucu soğuğa karşı Eskimoların korunmasında yeterli olur. Örnek vermek gerekirse Eskimolar yemek yaparken kullandıkları küçük gaz lambalarıyla bile içeriği kolaylıkla ısıtabilirler. Bir diğer ısınma yöntemleri de hayvan derileri ve alıp verdikleri nefesin yarattığı sıcaklık. Yani Eskimolar iglo evlerini kolay bir şekilde ısıtarak on derecede kalmasını sağlayabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.